Böyle giderse işi bırakacağım ve ben evime ekmek götüremiyorum. Bunun bütün sorumluluğu belediye ve valiliklerden sorumludur. Yönetemiyorsunuz. Bizim kesinlikle hiçbir muhatabımız yok. Sadece ticari taksi verdiler, gidin çalışın. Nasıl çalışacağız? Bu taksicilik dahi yönetemediler. Sadece ben mağdur, başka bir şey demiyorum.
Bunlar birilerini araya koyup bu süreyi uzattılar. Belediye ve Şoförler Cemiyeti altı aydır bize hiçbir şekilde rayiç belirlemiyorlar. Sanırım bir şaşkınlık yaşadılar ama biz yarı yolda bırakıldık. Birilerinin hatırı uğruna. Ticari taksicilerin hiçbir muhatabı yok.
Bugün Siirt Belediyesi beni nasıl mağdur etti? Ee, başta benim aracımın ticari taksi oluyor dediler. Bir kanun çıkardılar. Kamyonet ruhsatlı araçlarda taksi statüsüne sayılacak dediler. Maalesef bugün ben onu e, kullanamıyorum. O mağduriyetim giderilmesi için tekrar belediyeden veyahut da yetkililerden e, rica ediyorum. Evime para kazandırmak istiyorum. İşime geri dönmek istiyorum. Böyle giderse işi bırakacağım. Yıllardır ben bu işi yapıyorum. Bu işten başka bir şey yapamıyorum. E, şartlar da bunu gösteriyor. Hayat pahalı. Benim beş çocuk var. beşi de öğrenci. Üniversite okuyan var. Ve ben evime ekmek götüremiyorum. Çünkü ben daha hazır değilim. Ticari hazırım. Evet, bütün evraklarım hazır. Taksimetremi almışım. Tepe lamba almışım. Sadece aracımı ben sarıya boyatıp piyasaya koyacak durumda değilim. Neden? Bunun nedeni sadece aracım kamyonet ruhsatlı olduğu için ticari yapamıyorum. Bunun bütün sorumluluğu e, Töütük, belediye ve valiliklerden sorumludur. E, ne iş yapacağımı da bilmiyorum. Yaşım kırk sekizdi, bu yaştan sonra sanayide mi çalışayım, kahvede mi çalışayım, nerede çalışayım? Bizim kesinlikle hiçbir muhatabımız yok. Sadece ticari taksi verdiler, gidin çalışın. Nasıl çalışacağız? Bugün bir taksi, bir müşteri taksiye bindiği zaman taksimetre arkadaşlar açamıyor. Neden açamıyorlar? Çünkü bir rayiç yok. Belediyenin verdiği herhangi bir rayiç yok. Bir açılış yoktur. Neyden istinaden açacak? on liradan mı açılış yapsınlar? yirmi liradan açılış yapsınlar. Öyle bir muhatabımız yoktur. En azından bizim belediyede şudur. Yani e, taksi yaptınız, plaka verdiniz ama bir destek çıkın bize. Yani yönetiyorsanız gerçekten yönetin yani bizi. Yani bize bile atın, bizi böyle devre dışı bırakmayın. Çünkü bu belediyelerde biz e, e, plaka aldığımız için çok mağdur. Yani sadece ben mağdur, başka bir şey demiyorum. Sadece aracı taksi yapıp çalışacağım. Ben yapamıyorum. Mağdur, yönetemiyorsunuz. Bu taksicilik dahi yönetemediler. Bilgilendirmediler. Ben bilmiyorum. Onlar nasıl bilecekler? Ha, onlar bilmiyorlar. Ben nasıl bileceğim?
Ee, bundan yaklaşık beş ay öncesinden belediye bizlere ticari plaka dağıtılacağını söyledik. Kendimiz ihaleye girdik. İhale sonucunda plakalarımızı elde edip e, altı ay süremiz olduğuna ve bu süreçte kendimizi toparlayıp plakalarımızı araçlarımıza takacağımızı düşünüyorduk. Ama öyle olmadı. Bize tebligat geldi bir Ocak'tan on gün önce. bir Ocağa bütün araçlar yetiştirilecek dediler. Aksi takdirde cezai işlem uygulanacak. Bizler de bu ekonomik sıkıntılara rağmen borç harç içerisinde ciddi bir para yatırıp araçlarımızı hazır bir hale getirip plakalarımızı taktık. Taktıktan sonra bizim plaka almayıp hala korsan taksicilik yapan arkadaşlarımız, tanıdıklar birilerini araya koyup bu süreyi uzattılar. Mart ayının sonuna kadar. Yani yaklaşık bir iki ay var Ocak'tan sonra. Şunu söylemek istiyorum. Biz neden borç harç içerisinde yaparken bunlar birilerini araya koyup bu süreyi uzattılar. İkincisi de belediye ve şoförler cemiyeti altı aydır bize hiçbir şekilde rayiç belirlemiyorlar. Belirlemedikleri için müşteriler de şikayette bulunuyorlar. Çünkü biz araçlarımızı ticari yaptık ama taksimetreyi açamıyoruz. Sanırım bir şaşkınlık yaşadılar. Ticari plakaya dönüşün dediler. Bizler kabul ettik bu sıkıntılara rağmen ama biz yarı yolda bırakıldık. Birilerinin hatırı uğruna. Ee, şu an Siirt merkezde ticari taksicilerin hiçbir muhatabı yok. Hiç
Bu arabada takamıyorum. Tepe ticari taksi.